Türkiye'den Avrupa başta olmak üzere yurtdışına çalışmaya giden çevremizde öylesine çok arkadaşımız var ki artık hangi üniversite bölümlerinin bu anlamda avantajlı olduğu ile ilgili önemli düzeyde bir fikir sahibi olduk. Bunu bir de ülkelerde en çok iş imkanı olan rollerle de kıyaslayınca ortaya çok daha net bir tablo çıkıyor diyebiliriz. Yurt dışında kariyer yapmak gibi bir hayaliniz varsa birazdan sayacağımız bölümlere ve iş alanlarına muhakkak odaklanın deriz. Peki öyleyse hazırsanız başlıyoruz. Tüm dünyada yapabileceğiniz işlerden ilki gastronomi ile ilgili. Yeme içme sektörü size tüm dünyanın kapılarını aralayabilir. Bugün Türkiye'den kalkıp dünyanın farklı ülkelerinde farklı restoranlarda çalışan binlerce vatandaşımız var. Hatta farklı mutfaklar üzerine profesyonel bir şef olmak istiyorsanız hangi mutfağı seçiyorsanız ilgili ülkeye gidip doğrudan yerinde kendinizi geliştirmenizin büyük bir avantajı var. Bugün MasterChef programında bile katılımcıların ne kadar sık yurt dışında çalıştıklarını gözlemleyebiliyoruz. Bu kişiler ülkeye geri dönmüş kişiler. Bir de dönmemiş olanları düşünün. Bizce gastronomi ve ilgili bölümler size yurt dışı kapılarını açabilecek güzel bölümlerden biri. Üniversite mezunu olup yurt dışında kariyer yapmak deyince karşımıza çıkan diğer iş alanlarından bir tanesi de yazılım geliştiriciliği elbet. Yazılım geliştirme ve teknoloji alanında Avrupa'da birçok iş imkanı sunulmakta. Yazılım tabii çok boyutlu bir konu ve kapsamı da oldukça geniş. İş imkanı olarak baktığımızda front-end developer, back-end developer, full stack developer, mobile developer, game developer ve benzeri birçok rolden bahsediyoruz. Kendini yazılım konusunda geliştirmiş özellikle bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, matematik mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri ve benzeri alanlardan mezun kişiler yazılım üzerine önemli fırsatlar bulabilir. Tabii öncesinde ülkemizde belli bir düzeyde deneyim kazanmak avantajlı elbette. Bununla beraber yazılımcıların kazanç durumlarını yurt dışı ve yurt içi olmak üzere yaklaşık olarak ne seviyelerde olduğunu bu videomuzda anlatmıştık. Fırsatınız olursa izleyebilirsiniz. Yurt dışına çıkan arkadaşlarımızın çalıştığı diğer bir iş sahası ise veri bilimi ve yapay zeka üzerine. Veri bilimi ve yapay zeka üzerine birçok farklı iş fırsatı olduğunu konuyla ilgili birçok videomuzda anlatmıştık. Üstüne son dönemde yapay zekanın yükselişi konuya önemli bir boyut daha kattı. Kendini veri bilimi, veri mühendisliği, veri madenciliği, veri analizi, yapay zeka, doğal dil işleme ve benzeri alanlarda geliştirdiyseniz Avrupa ülkelerinde ve diğer birçok ülkedeki şirketlerin kapıları sizlere açılabilir. Yaptığımız bölüm analizlerinde de endüstri mühendisliği, bilgisayar, yapay zeka, yazılım, matematik mühendisliği gibi mühendislik bölümleri, istatistik, matematik gibi bölümler, işletme, iktisat gibi iktisadi idari bilimler mezunlarını bu alanlarda çalıştıklarını gözlemlemiştik. Aklınızda bulunsun. Diğer taraftan yurt dışında çalışma fırsatı sağlayan en iyi bölümler Genellikle uluslararası alanda talep gören ve küresel iş piyasasında değerli kabul edilen bölümler olduğunu da unutmayın. Bu anlamda en öncelikli bölümler ise temel mühendislik bölümleridir. Makine mühendisliği, elektrik ve elektronik, inşaat, kimya mühendisliği gibi mühendislik disiplinleri yurtdışında çokça talep görmektedir. Maalesef üzülerek söylüyoruz ki bu mühendislik alanları yurtdışında ülkemize göre açık ara daha değerlidir. Örneğin kimya mühendisliği ülkemizde gerektiği kadar değerli görülmese de bir Almanya'ya gidin, bir Amerika'ya gidin, hele ki dil konusunda da kendinizi geliştirdiyseniz muazzam fırsatlara ulaşırsınız. Bu arada yurtdışında iş bulma ve dilinizi geliştirme ile ilgili çok önemli iki videomuzda muhakkak izlemenizi tavsiye ederiz. Çevremizde yurtdışı kariyeri yapan arkadaşlarımızın mezun olduğu diğer bölümler ise işletme ve benzeri yönetim bölümleridir. İşletme ve yönetim alanında eğitim alan mezunlar genellikle uluslararası şirketlerin Avrupa merkezlerinde kariyer fırsatları bulabilmektedir. Özellikle örneğin L'Oreal, Microsoft, Unilever, Google, P&G gibi uluslararası işletmelerin merkezleri olan Londra, Paris, Dublin, Amsterdam, Frankfurt gibi büyük şehirlerde işletme, iktisat gibi alanlarda mezunlara talep yüksektir. Buralarda pazarlama, finans, iş geliştirme, müşteri yönetimi, account yönetimi, marka yönetimi ve benzeri birçok alanda iş fırsatı söz konusu olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Son dönemde politik olarak da konuşulan bir konu sağlık çalışanlarımızın bolca yurt dışına gidişi. Doktorların, diş hekimlerinin ya da hemşirelerin yurtdışında oldukça rahat iş bulabildiğini gözlemlemeye başladık. Özellikle dil anlamında kendinizi geliştirdiyseniz kolayca yurtdışı kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Almanya gibi bazı ülkelerin buralarda önemli düzeyde açıkları olduğunu biliyoruz. Belli başlı şartları sağladıktan sonra sağlık alanında kariyer yapmış kişilerin yurtdışında gayet güzel işler yapabildiğini net bir şekilde söyleyebiliriz artık. Başka bir çalışma alanı ise elbette turizm ve otelcilik. Turizm sektörü tüm dünyada her zaman istihdam sağlayan bir sektör. Nasıl ki ülkemize farklı ülkelerin insanlarının turizmde çalışmak için geldiğini görüyorsak, turizm ve otelcilik mezunlarının da yurtdışında kariyer fırsatları yakaladığını görüyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Son olarak da başka bir iş alanı olarak dil bilim ve çeviri üzerine de iş fırsatları olduğunun altını çizelim. Global iş yapan birçok kurumun, özellikle Facebook, Instagram, Google, Microsoft ya da benzeri kurumların uygulamalarının Türkçe'ye çevrilmesi ya da yapay zeka dil geliştirme çalışmalarında çeviri anlamında yapılması gereken önemli işler söz konusu olabiliyor. Bu nedenle bu alanlarda yetkinlikleri olan kişilerin tercümanlık, çeviri işleri üzerine güzel fırsatlar yakalama şansı oluyor. Sadece dil bölümleri değil. Bizim örneğin Boğaziçi'de tarih okuyup da Google'da benzer işler yapan arkadaşlarımız bile olmuştu. Yeter ki dil yetenekleriniz çok güçlü olsun. En son olarak da hangi bölümü okuyorsanız okuyun, yurtdışında kariyer yapmak için en önemli seçeneklerden bir tanesi de akademik kariyer. Çevremizde o kadar çok arkadaşımız var ki yurtdışı akademik kariyer tercihinde bulunup ilerleyen.
İster uluslararası ilişkiler bölümü olsun, ister psikoloji, ister sosyoloji ya da aklınıza gelebilecek hemen her bölümden mezun olup yurtdışında iyi üniversitelerde burslu olarak eğitiminize devam edebilir. Ardından ise eğitim olarak çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin bir araştırmacı, bir eğitimci olma arzunuzla alakalı. Tabii çok iyi diploma ortalamaları ve referanslarınızla. Evet arkadaşlar, bunlar ön plana çıkan işler ama konu tamamen sizin tercihlerinizde bitiyor. İlla 4 yıllık bir üniversite okumak zorunda da değilsiniz. Bir meslek edinip örneğin berber, kuaför olup da yurtdışında çok güzel kariyer yapabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.